Kanalımıza hoş geldiniz. Ayşe teyzeleyiz yine bugün.
Evet, salataya geldi sıra.
Yoğunluğun arkasında yiyebileceğimiz iki tane salata yapacağız.
Evet, evet, evet.
Biri senin olacak, biri benim olacak.
Evet. Azıcık daha curu. Yok, aç curu curu.
Ne olmuş? Curu ne demek ya?
<laughs> Sıvı. <laughs>
<laughs> Ama hiçbir şey senin kadar güzel değil.
Yok be.
Niye ya? Biraz, biraz böyle şey.
<laughs> Kabak daha güzel.
Hayır ya. Kaç puan veriyorsun buna?
100 üstünden 100 veriyorum. Tatması güzel değil mi öyle? Siz de uyanıklar olsun geçtiniz karşıma.
İlk önce senin salatandan başlayalım, olur mu?
Evet tatlım.
İşin içinde sen varsan senin alıç sirkesi tüketmen lazım. Biz sana ağır olmayacak bir şekilde bir salata yapacağız.
Evet. Yap da bir görelim bakalım hadi.
Ispanaklar çok güzel. Ispanakları buraya bıraktık.
Biz ısmarlak.
Biraz daha koyalım. Fazla olsun. Biz tabi burada 1500 polifenollu Zühre Ana'nın gerçek zeytinyağını kullanacağız biz burada.
Evet. Bakalım. Evet.
Dışarıdaki zeytinyağlarla bunun arasındaki ton ton farklar var. Çünkü bunu enzim olarak da bağırsak yolunun mide hastalıklarına çok iyi geliyor. Kokuya bakar mısın? Çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
Hı hı.
Zeytinyağını bırakalım.
Belki de soğuk sıkım belki de bu.
Ya tabii ki bunun farklı bir sistemi var. Daha farklı bir yöntemlerle oluşuyor bu.
Şimdi zeytinyağları
Zeytinyağını döküyorum.
dök.
Hellim peynirlerini doğruyorum.
Evet. Şimdi ne sirkeydi bu değil mi?
Evet, alıç sirkesi o.
Dökeceğiz mi buna?
Hemen dökeceğiz.
Dökeyim mi? Oo. Dök bakalım.
Alıç sirkesini döküyoruz. Fazla dökmeyeceğiz. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar alıç sirkesi yeterli. Şimdi bunu çok güzel bir şekilde harmanlıyoruz. Biz buna tuz atmayacağız. Niye? Hellim peynirinde tuz oranı yüksek olduğu için. Sen diğer maşayı kullan. Ben sana başka bir maşa vereyim mi?
Senin maşan mı?
O benim maşam. O mikro maşa. Cımbız diyorlar onu.
Cımbıza benziyor zaten.
Çok güzel oldu değil mi salata?
Hı.
Kızardı mı?
Kızardı.
Böyle güzel güzel süslemeler yapacağız.
Süsleyeceğiz. Evet.
Evet. Senin istediğin kadar kabak içi çekirdeğini bırakacağız. Biraz da çiğ kojumuzu bırakacağız. Çok güzel görünüyor değil mi şu anda?
Tamam.
Çok güzel. Güneşte kurutulmuş incirlerimiz var.
Yemişlerden ben de kurutuyorum evde biliyor musun?
Güneşte mi kurutuyorsun sen de?
Tabii ki.
Tabii. Oo.
Aha, ben de kurutuyorum.
O zaman bir dahakine senin yemişlerden yapalım, olur mu?
Kurutulmuş mu getiren?
Tabii kurutulmuş. Sen getir.
Hı.
Böyle.
Bizde bunlardan hep olan. Bu reyhan herhalde mor şey olan değil mi?
Aynen. Yabani reyhan diye geçiyor.
Hı, reyhan.
Ne atıyoruz? Chia tohumu. Evet, çiçek.
Bundan lazım açacağız şimdi.
Sen onu çok istediysen onu da atalım.
Bu da deli maydanoz herhalde.
O baby maydanoz diye geçiyor ona.
Baby.
Aynen baby.
Ha.
Helimleri koyalım.
Evet. Bu ötekine konmuyor. Balık konuyor. Tamam.
Aynen. Öbürüne balık koyulacak.
Hı.
Biz bunun üzerine biraz daha zeytinyağı bırakalım, olur mu?
Sirke bıraksan daha iyi. Çok yağlı olmasın.
Yeterli. İsteyen avokado doğrayabilir. İstersen avokado doğrayalım mı?
Doğru bakalım. Merak ediyorum ben o avokadoyu.
Hiç yedin mi? Yemedin mi?
Yok.
Adı ne bunun?
Avokado.
<laughs> Avokado.
Öyle. Bir salatayla ne kadar oynanıyor. Malzemeye bak bir salatada.
Bunu da sen ye. Bu salata tamam.
Hadi ikinci salatamıza başlamak üzereyiz.
Evet, bu sefer benim salatam olacak. En sevdiğim.
Evet, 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 evet.
Az önce senin salatanı yaptık. Şimdi sıra bende.
Evet.
Şöyle
Evet, soy.
soyacağım. Bunları ben sunum olarak kullanacağım. Şimdi diyecekler ki bu kabak pişmemiş nasıl yenecek? Biz bunu hardal, zeytinyağı, soya sos, susam yağıyla beraber bir nevi tamam, bu bize yeterli. Kabak için sos yapmamız lazım. Salata sosu ayrıyeten de.
Evet, evet. Bu hardal.
Çok az bir şey.
Hardal.
Dijon hardalı. Çok az.
Ha.
Fazla değil. Bu ağır olur. Çok az bir şey. Soya sos. Çok az bir şey de susam yağı. Maksat hem aroma hem lezzet. Bundan biraz böyle yaklaşık 3 yemek kaşığı yeterli. Bak görüyor musun nasıl yumuşadı?
Hı hı.
Çünkü hardal, soya sos kabağı öldürdü diyelim.
Saldı kendini.
Çok güzel de bir koku da bırakacak bu. Bu salatanın adı Ege yoğurtlu somon salata. Çok güzel. Altına böyle süzme yoğurt bırakıyorum. Ben bu süzme yoğurdunu canlandırmam lazım. Ne yapacağım?
Evet.
Tulum peyniri.
Tulum peynir.
İstiyorum ki tulum peynirini böyle ağzıma gelsin. Lezzetini ben yoğun bir şekilde almak istiyorum. Mikro sebzeler var. Biraz da diğer sebzemizden bırakalım. Mini filiz reyhan. Bu biraz safrana benziyor.
Bak nasıl güzel renk verdi değil mi?
Aa, çok güzel renk verdi bu. Ben biraz da buraya kapari doğramak istiyorum. Kapariyi çok seviyorum. Balıkla beraber lezzetli olacağını düşünüyorum.
Nasıl bir şey bu be?
Yer misin? Bir ye bakayım.
Filiz'i de buruşturdu ağzına ama.
Bu soya filizi turşusu.
Yok ya.
Seversin ya, niye sevmesin? Çok güzel tadı var.
Hı. Buruşturacak kadar yok güzel.
Güzel güzel.
Hı? Neye benziyor? İşte sirkeli bir bibere benziyor.
Evet.
Sirkeli.
Ben biraz buraya taze soğan bırakmak istiyorum. Minik minik doğrayacağım. Böyle eleyim biraz. Etrafına bırakacağım.
Eslem gel vereyim bak. Gel kızım.
Burada benim maşam var.
Evet.
Maşayı böyle.
Her şeyin olması lazım ya. Şefsin tabii ki.
Tabii. Rulo yapmamıza gerek yok. Şöyle. Yani Zühre Ana'nın bu tabakta da bir eseri var ya.
Hepsinde de bir eseri var.
Bak bu tütsülenmiş bir somon. Yenilebiliyor yani. Sakın çiğ deme yani. Şimdi biz burada tek tek incik incik işleyeceğiz. Bol bol oldu. Bunu da dereotu güzel bir lezzet katar. Tamam. Ege'nin bize mutfaklarımıza Zühre Ana'nın zeytinyağıyla katmış olduğu lezzetli bir tabak oldu.
Salatası. Evet. Evet.
Sence olmadı mı?
Oldu, çok güzel oldu.
Kaç puan veriyorsun buna?
100 üstünden 100 veriyor.
100 üstünden 100 veriyorsun.
Evet.
Sıra şu an tadımda.
Evet, tadalım bakalım.
Lütfen. Oo. Beğendin mi? Onu doğru söyle.
Beğendim. Beğendim beğenmesinde yemesi çok zor yani. Bunu yalnız yiyeceksin, yalnız.
Ama yalnız mı yiyeceksin?
Ya böyle eğileceğim böyle tabii alacaksın.
Bunu çok kolay yiyebilirsin. Bak bunu beraber yiyelim.
Evet.
Bak aldım.
Beğendi mi?
İkisi de güzel. Bu daha hoşuma gitti.
Daha çok hoşuna gitti değil mi?
Ha, evet.
Yemesi kolay olduğu için.
Evet.
Bir de sen peyniri çok seviyorsun galiba.
Böyle yoğurtlu şeyi seviyorum onun için.
Bir dahakine kendi yoğurduna yaparsın. Bu daha daha lezzetli olur.
Öyle olur.
Herkese afiyet olsun.
Herkes, evet, herkesin denemesini bekliyoruz.
Herkesin denemesini bekliyoruz. Sizlere de afiyet olsun.
Denenecek kadar var tadı. Güzel.
Çok güzel.